Arkadaşlar merhabalar. Yeni bitkilerimiz geldi. Niye yerdeyim? Bitkileri en alt kata serdik. Birçok bitkimiz geldi. Yine kampanyamız devam. 2 alana bir hediye, yani 3 saksı toplamda 300 TL. Yani saksı 100 liraya geliyor. Şimdi sıradan numaralı şekilde göstereceğim. Almak istediklerinizin ekran görüntüsünü alıp adet belirtmeniz yeterlidir. Her yere de kargo var. Şimdi 1 numara bitkimiz zemin çimi, kısa bodur bitkilerden. 2 numara bitkimiz arkadaşlar Anubias benzeri sert yaprak, Japonlarla da olur. Burada da var devamı. 3 numara bitkimiz, bu da yine Japonlarla olur. Şuraya bir tane gül karışmış. Bunu aldım. Şu bitkimiz de Japon balıklarıyla birlikte olur. Diğerlerinin tamamını Japonlar yiyorlar maalesef. 4 numara bitkimiz. Ekran görüntüsü atıp numarayı da belirtebilirsiniz. 5 numara bitkimiz gül. 6 numara bitkimiz kırmızı gül. 7 numara bitkimiz mor. 8 numara bitkimiz kırmızı gül. 9 numara bitkimiz, yani bunların hep uzun Latince isimleri var ama isimlere çok fazla takılmıyoruz. 10 numara bitkimiz tamamı basit bitkilerdir. Karbondioksit istemez. Burası da 11 numara bitkilerimiz. Şimdiden alanlara hayırlı uğurlu olsun. Bol miktarda bitkimiz gelmiştir. Bakın yeni setin güzelliği. Hepsini tek tek ayırdık. Harika da bir görseli oldu.